Güzel, hepsi öldü. Herkese merhaba. Efsane Oyunlar Burada kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber World War Z War oyunu oynayacağız. Yani Dünya Savaşı War ismi. Video izlemeyince kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Hadi oyunumuza başlayalım ve hangi bölüm oynamışız ona bakalım bir. Offline oynayacağız tabi. Evet, bu oyunu birkaç defa oynamışım aslında. New York'ta var, Cesur'um var, Moskova var, Tokyo var, Marsilya var. Evet, bunu bitirmişiz. Şu New York'un bu bölümünü oynayalım bakalım bir. Evet, bunu bitirmişiz, tamamlamışız. Tünel var, bunu bitirmişiz. Hadi mesela tunnel vision oynayalım. Bakalım bunu alalım, satın alalım en azından. Tabii gücümüz yetmiyor. Tekrardan New York'a gidelim. Ve oyunumuz başlasın bakalım, bir savaşalım. Evet, oyuncular eşleşiyor, eşleşiyor şu an. üç saniye, iki saniye, bir ve başlasın. Ve New York Chapter iki Tunnel Vision. Evet, biraz geç açıyor tabii ilk başta. Ve oyunumuz başladı şu an. İkinci bölümdeyiz ve trendeyiz.
Be good. I trust the sun.
İlkinde şey yaptık, metroyu kurtarmıştık. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Hadi kapıyı açalım. Şimdi bulmamızı istiyor diyor. Sürücü tarafını bul diyor. Güzel, bulduk.
Well, it appears my associates on the Side of this door is either passed out drunk or deceased.
Ve kapıyı açmamızı istiyor.
We'll check it out.
Stay on the radio.
Güzel. Şu yukarı doğru çıkalım bir. Bakalım neler bekliyor bizi.
We ain't alone.
Ve şu ileri tarafı gösteriyor. Evet. Çıktı tekrar. Ve zombiler burada. Evet, burada kapı var mı varmış. Hepsi canlansın bakalım. Güzel. Vurduk onları. Teker teker iniyoruz. Burada da var. Evet, burada da var şu an. Koyulmuş tabi. Alalım bunu. Hadi şu alana doğru gidelim. Evet, burada bir kapı var.
We hit a gate.
Ah, yeah. Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in.
Eyvah.
There's multiple switches to open them.
Güzel.
Some of them are on timers. Have fun.
Cabrón.
Şimdi kontrol sistemi bul diyor. Evet, burada bir tane ses. Anahtar açalım bir. Güzel enerji geldi. Şimdi yine açalım. Güzel. Ve kapı açıldı. Yukarı kapıya gideceğiz. Hızlı koşalım bir.
Freaking gate again. We gotta find the switch.
Burası da kapalı. Evet, aktif etmek için diyor şu karşıya, yani aşağı inmek lazım. Şu aşağıya bakalım bir. Evet, burada jeneratör gelsin, elektrik gelsin.
Find the next switch.
Güzel. İkincisi var. O da yukarıda. Hemen açalım bir.
Find the next switch.
Ve üçüncüsü var. Üçüncüsü burada olması lazım. Yok, aşağıdaymış. Hemen inelim aşağı. Ben hızlıca açayım. Az zaman kaldı.
Spotted a scream. Gas bag! Move!
Eyvah. Kaç buradan. Hemen bunu açayım. Eyvah, çok kişi geldi. <laughs>
How close are we to opening the tunnel door?
It should be coming up, unless you die.
Kapı açıldı ama çok zombi var. <laughs> Tekrar aynı yere doğru gidiyoruz galiba. Evet, sırf kapı açmak için uğraştık bunları.
Yani bu kapı açılsın diye bayağı bir... Ve yine bir tane daha kapı var. Bunu alalım bakın. Canım çoğalsın.
Let's roll.
Güzel. Bir kapı da açıldı.
Shit, no room.
Eyvah. Burası
I don't like it.
düşmanın alan yeri. Bayağı bir geniş.
Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here. Use the one on the right.
Harika panel sistemi kullan diyor. Yani burayı kesin düşman gelecek eminim.
Grab the defense stash.
Hadi kur diyor bakalım. İyi kuralım bakalım bir. Güzel, onu da aldık. Başka var mı? Şöyle kuralım bir tane. Yakın yerde olsun.
Automatic turret set.
Evet, otomatik silah. Yukarıda bir şey yok. Mecbur başlayacağız. Kaçışımız yok çünkü. Hadi bu olsun. Kontrol sistemini açalım bakın, aktif olsun.
I hit the switch. It's working. That'll wake them up.
Şu yukarı doğru çıkayım bakayım bir.
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running. Oh, I guess you'll have to uh, fight 'em without me.
Yalnız bunu da kuralım.
This will get in the way. I set up an auto turret.
Güzel. Şunu alalım bir. Yalnız burayı korumamız lazım. Şu ileri. Eyvah, çok kişi geldi. <laughs> Hemen keselim hepsini. Dörde basalım bir. Hepsini alalım, indirelim bakalım. <laughs> Bayağı var çünkü. Hı. Yakalım hepsini. Güzel. Şimdi buradakini yakalım bir.
Take them out!
Eyvah. Hepsi inmeye başladı. <laughs> Şu ileride var.
Şunları tek tek indirelim bakalım bir. Şu bayağı bir çoğaldı. <laughs>
Oh, yeah!
Bayağı fazla. <laughs>
Come on, cabrón!
Şu silahı alayım bakayım bir. Bomba silahım. Evet, bunun hepsini tarayalım. Vuralım bakalım, keselim hepsini. En güzel kesmek. <laughs>
Stay back!
Güzel, hepsi öldü.
Oh, that was beautiful! Bravo!
Tren nerede? Evet, geldi şimdi tren.
Choo-choo!
Tabii sen keyfin rahat. <laughs>
Now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me.
You gonna tell me how the hell to get down from here?
Şimdi ne olacak bakalım bir.
Love, mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
Let's try the vent system.
Evet, şu yukarı gitmemi istiyor. Çıkan bir yukarı doğru. Şu tepeye.
This'll work.
Güzel. Şunu zıplayalım bir. Bakalım şu kapı açılacak mı? Yok, maalesef açılmıyor.
Where are you hiding, Creeper?
Evet, buraya çıkalım. Burada düşman var.
Bad anyway. What about the switch?
Eyvah.
Yeah, got that dead Creeper.
Bizi kurtar. <laughs> Hemen silelim yoksa öleceğiz. Canımızı yükseltelim bakalım bir. Güzel. Evet, burada şey varmış.
Yeah, got this.
Aktif etme var.
Let's go. Weirdest subway station I ever saw.
Ve buradan bir kapı açıldı. Eyvah.
Creeper's gone.
Şuna bakalım neymiş. Güzel. Sırt çantası, yani yardım çantası çıktı. Evet. Mecbur burada bir kapı var. Buradan geçelim. Şimdi bunu indirelim.
Eyvah. Bu da radyasyon kaçan hemen.
There's a lot of gas down here. That pipe should hold our weight.
Evet, bunu gidelim.
I already in the ground.
Güzel füzemiz de var.
A gun is a gun.
Bunu kesen bari en azından ölür. <laughs>
The portal's down.
Neyse bunu bu lazım olur çünkü. Şuna karşı içelim bir.
Let's get across the pipe.
Fans ain't working. Gotta get them running again. We got a fan switch here. Let's get this aired out.
Hemen şunu aktif edelim bakalım bir.
Fans are clearing the gas.
Güzel bir tanesi aktif oldu.
Oh, it's only venting out the upper floor.
İkincisi burada. Gaz şeyine dikkat et diyor.
Air's clean. Come on down.
Hemen bunu da aktif edelim.
Goddamn fan won't work without a key.
Yani anahtar eksik diyor. Anahtar bulmamız lazım. Aktif olması için. <laughs> Hemen temizleyelim kendimizi. Harika, o da aşağıda galiba.
Key don't seem to give a damn about the gas.
Hadi mecbur aşağı ineceğiz anahtar bulmak için.
We ain't leaving till we find the key.
Burada mı? Yok. Yukarıda. Burada değil.
No way to move until we get that key.
Evet, şurada olabilir. Burada ölen bir kişiden bakalım bir.
No key.
Anahtar yok. Diğer konsola bakalım bir. Şu karşıya bakalım. Şu binada mı?
We're stuck here until we get the key.
Kapıyı açalım ve şurada mı acaba? Eyvah, kurtar.
Slow down.
No key.
Maalesef burada da yok. Şu karşıya bakalım bir. Burada düşman var mı? Yok.
We're stuck here until we get... Got the key. Moving to control panel.
Güzel. Anahtarı bulduk. Şu an hemen merkeze doğru gidelim. Şu anahtar çalışması için. Ve ikincisini bulduk.
Fans are picking the gas.
Çalıştırdık.
Let's head down a level.
Güzel. Sonuncusunu çalıştıracağız. Yani üçüncüsü. O da aşağıda. Bakalım bu anahtar isteyecek mi acaba?
Missing another goddamn key.
Yine anahtar yok tabi. <laughs>
Damn it. Look for bodies.
Could be on the next level down. Got a key to gas. We need that key. No other choice. Take a deep breath and go.
Şansımız yok diyor. Mevcut anahtarı bulacağız diyor. Hadi kendimize şey dökelim bir. İlk yardım çantasını kullanalım ölmemek için.
Okay.
Şurada var bak anahtar. Hemen bakalım. Şurada var mı? Hızlı bir şekilde bakalım bir. Şurada var mı? Burada olması lazım. Güzel, hemen bulduk. Hemen çıkmamız lazım yukarı doğru. Ölmemek için. Üçüncüsünü açalım ve şey gazı kapansın.
Clear the bottom.
Eyvah. Düşman geldi. <laughs>
Yeah, that's the least of your problem.
Bir sürü zombiler gelmeye başladı. <laughs>
This tunnel looks like it goes up.
Uh, did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about five seven. He owes me money.
Şunu hemen alalım malzememizi.
This'll work.
Bunlar var elimizde. Başka eksik bir şey var mı? Yok. Hemen şuraya doğru gidelim. Hızlı bir şekilde. Kapıyı açalım. Ve tabii yine zombiler var. Ve attan önce ateş atalım bir tane. Güzel. Bunu indirelim. Hadi zıplayalım bakalım. <laughs>
Looks like up from here.
Güzel. Bu silahı alalım. Hadi yukarı doğru çıkalım şimdi. Tepeye doğru. Ok oraya gösteriyor çünkü.
Hemen vuralım hepsini. İndirelim çoğunu. Güzel, indirdik çoğunu. Eyvah, ölmeyelim. Kurtarmayalım.
We have
İsteyelim alanımızı ölmem için güzel. Şu anda kurtulduk.
They're diving right at us! Go!
Hemen kendimizi silelim. Canım yükselsin güzel. Zıplayalım. Şuraya doğru çıkalım, yukarı doğru. Hadi yukarı doğru gelin. Şu kapıyı kapatayım en azından.
Shut the doors!
Güzel, kapıyı kapattık. <laughs> Ve şu an başka bir yerdeyiz. Hemen mermilerimizi alalım. Şurada bir oda var. Ve neredeyiz?
Head straight ahead. Probably connected to the hub.
Başka bir alandayız. <laughs> Şöyle çıkalım bir. Evet. Çok güzel.
There's T V.
Farklı bir alandayız.
We made it back to the hub.
Oh, well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my arse. Now open the door.
We'll hit the door switch.
Atlayacağız mecburiyetten. Yani gideceğiz aşağıya doğru. Başka bir çare yok.
The screamer's want more.
Hadi aktif edelim bu sefer.
Door open. Bring it in. I've got eyes on a screamer.
Look out for the wolves! Oh, stop shooting!
Looks like Black Friday in here!
Evet, burada mermi var. Şunu kullanalım.
Protect the train!
Evet, treni kurtarmamız lazım.
Who wants to die?
Şuradan da koruyalım.
There's more where that came from.
Hemen silelim, canımızı düzelsin.
They're piling up to our level!
Evet, arkadaşımız öldüğü için tabi oyunumuzu tam bitirme, kaybettik. Bakalım ne kadar kazanmışız. Evet, en yüksek puanı ben almışım oyunda. Bakalım kaç puan kazan, iyi. bin iki yüz puan kazanmışız. Ve on ikinci level olduk. Ve yüz seksen puanımız var. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.